Ben doldurur, ben içerim. Haydar haydar, günah benim kime ne? Ah Haydar haydar, günah benim gün. Ah uyanmış canım.
Canım derken?
Canım kardeşim işte. Bir şey söyleyeceğim. Biz ne kadar şanslıyız arkadaşlar. Müzeyyen Senar'ın sesinden nasiplendik abicim biz ya.
Ama biz aşkı hiç Müzeyyen Senarsız yaşamadık ki zaten.
Nur içinde yatsın ya. Altı ay oldu be gideli.
Ama bak her akşam onun için içiyoruz burada.
Size o zaman Müzeyyen Senar hakkında bilmediğiniz bir gerçek söyleyeyim. Müzeyyen Senar çocukken kekemeymiş. Yani böyle okulda okuma falan yapamazmış. Ama kadın müsamerelere çıktığı anda bülbül gibi şakırmış.
<laughs> Müsamereye Müzeyyen Senar mı çıkıyor?
Arkadaşlar isimsiz bir mail geldi.
Kimden gelmiş lan?
İsimsiz diyorum mal, isimsiz.
İşte aa, ikinizden ama ha. Ne diyor canım benim?
Ya bir tane resim var ama internet çok yavaş. Arkadaşlar sizi mutlaka yakalayacağız. Bingo.
Firuz'la ilgili ne biliyorsak sana anlattık Ceyhun, bakalım sende ne var?
Vallahi abi Firuz bütün gücünü kendisini koruyan ve besleyen üstlerinden alıyor. Elimizde de bir karas var.
Olsun. Onda karas varsa biz de Flash Royale çıkartırız.
Tamam, şebeke dört kişilik. Bir tane iş adamı, bir tane müsteşar, bir emekli albay, bir de gazeteci. Klasik. Yani bunları eğer yerinden indirirsek Firuz'u koruyamazlar.
Yani paket edeceğiz diyorum Firuz'u.
Ee, şimdi kanda... Kan...
Kan doğrayamaz kimse planlarımıza.
Doğrayamaz abi.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Yok abi.
Öyle bir mevzu yok.
Tamam, nedir yani şimdi sizin bu çalışma planınız?
Hangisinden başlayacağız? Onu seçmemiz gerekiyor tabii.
Bak bir de sorularımı şöyle soruyoruz Ceyhun'cum. Ee, babacığım plan nedir? Ne yapıyoruz? De bakalım öyle.
Ee, baba da... Şey... Kandemir abi, e, plan nedir? Na, ne yapıyoruz?
Çok basit, plan nedir, ne yapıyoruz?
Plan nedir, ne yapıyoruz?
İş adamı. Önce finansörü kaybetsin.
Tamam, anlaştık. O zaman York Finans'ın C E O'su Adem Simit. Hı.
Tamam, o bende. Ben araştırayım onu.
Mahalle arası Çin lokantasında Homeland kafası. Vallahi renk kattın ha şeyimize, suç dünyamıza Ceyhun. Hoş geldin güzel kardeşim.
Gülme oğlum şunun esprilerine. Sonradan şımarıyor, boncuklanıyor kendi kendine.
Kardeşim, Hoş geldin aramıza. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah bakalım, pek böyle polisliğe benzemiyor ama artık.
Bakalım işte.
E Ceyhun, Firuz'u bitirirken ne yapıyoruz?
Oo, daha çok eğleneceğiz.
Ben de gaza geldim.
Oh, bir kahvenin kırk yıl hatır var derler. Bana da bir ara kırk yıl kesmişlerdi ceza. Mapus, keşke bu kahveyi size o zaman ısmarlasaydım.
Ahmet Bey, yanlış anlaşılma için tekrar özür dilerim. Haddini aşan o arkadaşla ilgili gereken işlemi yaptık.
Ha duydum. Ceyhun'u görevden almışsınız. Ya benim de sizden bir ricam olacak ama.
Buyurun efendim, elimizden ne gelirse.
Ya ne iştahlısın sen de ya. Hemen insanoğlu böyle zaten. Dışı katı, cibilliyeti cıvık. Teşbihte hata olmaz. Hangi kaba koyarsan o kabın şeklini alır manasında. Öyle. Ver gazı böyle hemen bir iştahlansın, hemen gider atomu parçalar. <laughs> Yok ben senden atomu parçala falan demeyeceğim de. Şu bizim Nevizadeleri bir alsana ya.
Nevizadeler?
Heh.
Ceyhun'un nişanlısının ailesi.
Tam isabet. Gerçi bende şey vardı, onların bir filmleri vardı. Full H D son sistem bir filmleri vardı. Suç videoları. Çalmış adiler.
Delil olmadan bir şey yapamam ama araştırmaya çalışacağım hemen.
Sen al. Delil arkadan gelir.
Hemen araştırıyorum. Şimdilik bana müsaade.
Müsaade senin müdürüm, sağ ol. Rica ederim, sağ ol. Afiyet olsun. Haydi bakalım. Oh. Adem Simit. Efendim Adem abiciğim.
Adem Smith. Eski hortumcu bankacılardan. doksanların o bütün medyatik aşklarını hatırlarsınız. Televolelere falan çıkıyordu. Ama şimdi şirketini kurmuş, evlenmiş, çoluk çocuk sahibi. Yani o eski alemleri geride bırakmış. Nasıl bir kadın düşkünü olduğunu eski manken sevgilisi yazdığı kitapta anlatmış. Skor çok fena.
Ayaklı bereket tanrısı heykeli.
Ay ben bunu bildim ya. Bunun bir tane manken sevgilisi vardı. Böyle albüm albüm yapmıştı. Hüsnü mıydı neydi?
Aa tamam ben de bildim bunu ya. Pazar eklerine soyunuyordu bu cıbıl cıbıl ya. İnternet yokken ne malzeme yapıyorduk bunu ya.
Belli ki Firuz'u finans dünyası ile ilgili işleri Adem paslıyor. Firuz'u kara para aklamak isteyenlerle buluşturuyor. Yani kendilerince bir lobi oluşturmuşlar.
Yani o zaman itibarını sıfıra düşürüp o lobiden atılmasını sağlamamız lazım.
Adam madem karı kıza düşkün, biz de bel altından vuracağız.
Hmm, gizli kameracılık.
Ha, şantaj montaj dünyası mı?
Aynen.
Asistanın Outlook'unu patlattım. Adem'in iş çıkışı böyle web sitesi için bir fotoğraf çekimi var. Yeri falan her şey belli elimizde yani.
Güzel.
Ferdi, Karlos, siz fotoğrafçıların yerine geçiyorsunuz. Tuncer, Bahav, siz de herifleri içeri sokmuyorsunuz.
Tamam abi.
Biz modellik yapalım mı?
Yok. Herif madem sapık hiç bacılarımızı karıştırmayalım bu işe.
Zaten gerçek kayıt lazım. Yani gerçek manken.
Hmm. O zaman babacığım e, bizim böyle erik gibi kütür kütür bir yenge bulmamız lazım.
Ay lüzumsuz, lüzumsuz.
Vallahi sizin toplantılar eğlenceliymiş abi. Yani biz sizi yakalarken çok sıkılıyoruz genelde.
E ne yapacaksın sen altı yüz elli yediye tabi adamsın. Nasıl eğleneceksin?
Hayatım zaten on bir yıldır eğlenen tek ekip Rıza Baba ve ekibi, başka yok.
Ceyhun'cum senle ben de minibüsten operasyonu idare ederiz ha?
Ha. Abi acaba hani ben de mi sahada mı böyle olsam?
Ay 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 ay. Bak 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 bak. Yedek kulübesinde oturmam diyen yıldız futbolcu tripleri var.
Tamam madem sen istedin. İlk işin balkonculuk.
Oo.
Toplantı bitmiştir. Herkes yerine bakalım.
Abi balkonculuk mu?
Bilmiyor mu?
Şöyle gözün doyar gözün.
Hadi hadi kalk. Şu dosyayı da abi tamam. Geçti gitti.
Yok.
Yarın benim montum arabada mı?
Efendim anne.
Ceyhun, annem hiç aramıyor. Neredesin sen?
Ee, karakoldayım anne. Ee, çok çalışıyorum falan.
Ha, karakolda mısın? Annem çok yakınım. Ben karakola yemek getireyim mi?
Gelme anne yok. Ee, sen bur buraya gelme.
Allah Allah ne bağırıyorsun Ceyhun ya? Bu kadar mı bıktın annenden?
Hayır bıktım değil dedim yani çalışıyorum falan o yüzden. Hadi kapattım.
Bak Ce Ceyhun... Allah Allah.
Şehriban Hanım.
Aa Muhtar Bey nasılsınız? Ne yapıyorsunuz burada?
Yoğunuz efendim. Seçimlere start verdik. Malum harıl harıl çalışıyoruz. Bu arada size çok iyi bir iş teklifi var.
İş mi? Ne iş ayol? <laughs>
Evinize reyting cihazı aleti takmak istiyorlar. Ne dersiniz?
Cihaz mı takacaklar?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?